Şeyini, volümünü.
Pardon.
Sürekli kameraya bakmana gerek yok. Olmayan deniz izle. Bak.
iki bin on dokuz yılında dünyanın en uzun saçlı çocuk belgesini aldım. Ee, o zamanlar saçım bir metre elli iki santimdi. Şu an bir metre altmış beş santim. Ee, kendi boyumdan uzun hatta, ben bir altmış ikiyim. Saçım yere değiyor. Açıkçası kolay açamıyorum. Açtığımda yere değiyor. Dediğim gibi boyumdan uzun. O yüzden hani günlük o hayatta, e, çok rahat açık olarak kullanamıyorum. Ya örgü yapıyorum ya da at kuyruğu olarak kullanıyorum.
Ya şaşırıyorlar mı?
Çevredeki ilgi, e, belgeyi aldıktan <laughs> sonra tabii daha çok arttı. Ben rekor kırdıktan sonra daha çok arttı. Hani zaten ondan önce de fotoğraf çekilmek isteyenler oluyordu fakat şu an hani daha çok bir, nasıl desem, bir <laughs> sevgi var. Daha çok aa Pelin abla falan, aa bu kız o kız değil mi tarzında tepkiler geliyor. Ya Rapunzel Pelin olarak genellikle herkes söylüyor. En çok gelen soru şey, saçını nasıl hani bu kadar uzattın? Kaç senedir kestirmiyorsun? Doğduğumdan beri kestirmiyorum. Nasıl uzattığımı da hiç kestirmedim dediğim gibi. Bu şekilde. Zaten benim annem kuaför. O yüzden pek bir sorun olmuyor benim için. Kuaförlük bir işim de yok. Saçlarıma genellikle hani çok bir şey yapmıyorum. Ben genetik olduğunu düşünüyorum. Ama, e, olursa hani bakım yağları belki saçlarımın uçlarına, onlar da hani dalgasını kaybetmemesi için. Şampuan olarak da bebek şampuanı ya da normal piyasada olan şampuanlar ama bu katkı maddeleri az olan şampuanlardan. Ben şimdiki zaman için kestirmeyi düşünmüyorum.
Ama belki ileride olabilir. Az kestirmem çünkü, e, kestirdiğimde postiş yaptırmayı düşünüyorum ileride kullanabilmek için. O yüzden muhtemelen küt kestireceğim omzumda falan. Saklayacağım, evet. Öyle sekiz yüz grama yakın zorlandığım dönemler oluyor tabii ki. Örneğin saçımı açtığımda çok fazla yerlere takılabiliyor. Yani ceketime takılıyor, yere takılıyor, fermuara takılıyor, <laughs> çantaya takılıyor. Açmadığım sürece pek bir zorlanma, e, şeyi olmuyor. İnsanlar hani hep merak ediyor, hani madem seni zorluyor bu saç niye kestirmiyorsun diye. Ben hani saçımı seviyorum, bu haliyle ben çok rahatım. Tiyatroyla, müzikle, dansla uğraşıyordum. Aynı şekilde halk oyunlarıyla. Fakat pandemiden sonra kapanmaya geçince sadece halk oyunlarına devam ed- edebildim. Bu sene de sekizinci sınıf olduğum için derslerime çok ağırlık veriyorum. Sadece ders kurslarındayım. Ama bir dahaki sene, yani dokuzuncu sınıfa geçince, liseye geçince umarım hem dansa hem tiyatroya, oyunculuğa, müziğe devam edebilirim.
Koyverdim gittin beni, oy koyverdim gittin beni.
Kadını bir canlısı. Yani neyin belli olacak? Saygısızlık yapma. Zaten ben ne yapacağım? Ha dedim bir ön bir arka. Ha niyeti belli diyor. Ben gidiyorum.
Böyle yapma ha.
İki gün ya. Halimden kova verdim, Eminönü şey doldu, insan doldu. Ama on üç gün.
Sen deli misin? Hiç işin gücün yok. Atmaya kıyamıyorum. Bayağı bir uzun saç. Onları hani sonra çıt çıt tatlı. Kızımın boyu uzamazsa saçlardan yazık günah keselermiş.
Tamam.